Bir erkeğin bolluğu ve bereketi neden olmaz biliyor musun? Çünkü hayatındaki kadına doğru şekilde davranmıyordur. Bir erkeğin bereketi aslında hayatındaki kadına nasıl davrandığına bağlı. Haritamızdaki Venüs aşkı anlatır deriz ya, aslında o Venüs bereketi, bolluğu, parayı, keyfi de anlatır. Ve bir erkeğin haritasındaki Venüs hayatındaki kadını temsil eder. Bu sebeple erkek hayatındaki kadına iyi davrandığı müddetçe Venüs'ünün enerjisini doğru anlamda aktif etmiş olur ve hayatındaki bolluk, bereket, keyif artar. Ama sadece erkekler için değil, kadınlar için de kendi öz değeriyle alakalı olduğundan kadınlar da kendinin değerinin ne kadar farkında olarak bir ilişki yaşarsa bolluğu ve bereketi o kadar artacaktır. Ama bir kişi Venüs'ünü yanlış çalıştırırsa hayatında tembellik, bereketsizlik ve hayatında keyif alamadan yaşama enerjisi olacaktır. Bu yüzden ben size şunu söylüyorum. Eğer bir erkek hayatındaki kadına çok daha iyi davranmalı, onu anlamalı, dişil enerjisini yükseltmeli, karşısındaki kadını onore etmelidir. Böylelikle dişil enerjiyi kutsayarak Venüs'ün enerjisini olumlu yönde aktif ediyor olacak.